Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün böyle arkadaşlar bu fincanımı sizler için kapattım. Niyetinizde ne varsa gerçekleşmesi dileğiyle sizler de böyle niyetinizi, dileğinizi tutun bakalım. Bugün sizleri neler bekliyor? Hadi bakalım, niyetinizi, dileğinizi tuttuysanız arkadaşlar genel bir kahve falı olacak. Kolektif açılım, zamansız zamana karşı. Videolarımı sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum arkadaşlar. Emin olun ki kendinize uyan taraflar olacak. Uymayanlar da her zamanki gibi evrene yollarsanız beni çok mutlu edersiniz siz değerli izleyenlerim. Daha önceden böyle rahatsız olduğunuz bir konu var. Böyle gereksiz yere canınızı sıkmış, tartışma çıkarmış. Ama bu gereksiz kişi böyle bulunduğunuz yere çok yakın. Evinize, işinize olabilir siz değerli izleyenlerim ya da böyle uzak yakın akrabalarınız da olabilir. Bunda bir M ile E harfi var arkadaşlar. Şöyle bir kalemimi alayım şöyle. Bu kişiyle böyle bir tartışma da olabilir. Biraz dikkatli olun arkadaşlar. Biraz size karşı dolu çıkmış. Bakın kendinizle alakalı bir planınız var. Başarmayla ilgili böyle güzel temiz hedefleriniz var arkadaşlar. Bu hedefiniz, bir hedefiniz var. Bu hedefiniz iş, evlilik, her neyse, niyetiniz böyle evlatsa, böyle bir kariyerse hedefinize ulaşacaksınız arkadaşlar. Bakın <clears throat> burada böyle bir sorunuz, her şeyin böyle ne varsa böyle her şeyi kökünden çözeceksiniz arkadaşlar. Şöyle bir T çıkmış. Böyle bir imzalıkla gündeminizin meşgul olacağını da görüyorum arkadaşlar. Bununla beraber bir yola gidebilirsiniz. <clears throat> Bununla ilgili kariyerinizle ilgili bir belki bir evlilik sözleşmesi de olabilir. Gibi gibi arkadaşlar. Ama bakın T harfi de çok belirgin. T harfi, E harfi, M de olabilir. Şöyle de bir U var, Ü de olabilir arkadaşlar. Bunlardan şifalanacaksınız siz değerli izleyenlerim. Şöyle bir fincanımızı gösterelim. Güzel temiz nasipleriniz var. Şöyle bir düzenli bir sürece gireceksiniz siz değerli izleyenlerim. Güzel temiz sürece gireceksiniz. Tepenizde böyle güzel böyle hareketlilik var arkadaşlar. Çok güzel tertemiz bir haberiniz gelecek. Bu bulunduğunuz yerden farklı bir şehir ya da böyle size çok uzak bir yerden gelecek bir haberiniz var. Bu haberde böyle bir kapalı bir bayandan bir haber gelebilir. Bu haberle böyle niyetinizle, nasibinizle ilgili olduğunu görüyorum arkadaşlar. Şöyle bir bakayım arkadaşlar. Hepsini böyle bir destekleyeyim. Niyetiniz, aklınızdaki kişi ya da böyle üçüncü kişiler, ex partner, evladınız. Burada niyetiniz her neyse arkadaşlar. Bir işler karışmış, kafanız böyle bir karışık bir süreçten geçiyorsunuz arkadaşlar. Maddi açıda böyle beklentilerinizin çok altında olduğunu görüyorum. Burada bir tartışma var. Aralarda böyle bir tartışma var.
Bu tartışma bayağı bir derin bir böyle üzerinize sıkıntı yaratmış. Bugün böyle gerçekten fincanımızda böyle şunu çok net bir söyleyeyim. Bunu böyle yorumlarda da belki belirtebilirsiniz. Burada bir ihanet, ciddi bir sorun var. Hem para hem böyle aranızda böyle bir şeyler yaşanmış. Bir ihanet var. Bir kişinin böyle gerçek yüzü çıkacak arkadaşlar. Elleri kolları bağlı olabilir. Eski eş, şimdiki eş, böyle kafanızda böyle kafanızdaki sorular her neyse arkadaşlar, canınızı sıkan her konu her neyse, elin kolu bağlanmış, böyle suratı asık beklemeye almış. Aslında böyle sizi aramak isteyen biri var, sizinle konuşmak isteyen biri var ama bir şeyler kötü ve ani bir şekilde harabeye uğramış bir şey var arkadaşlar. Çok öfke var, çok fevrileşme var. Sizi şu an aramaya yüzü olmayan birisi var. Çünkü böyle daha önce sanki böyle bir şeylerini yakalamış olabilirsiniz. Sizin onunla ilgili olan düşünceleriniz çok böyle net bir şekilde durmuş. Sizin onun sizi üzdüğünü biliyor aslında. Sizi üzdüğünün farkında. Aslında bu o kişinin yanındaki kişiyle böyle yanında bir A, Y, D olabilir. Bu yandaki kişinin kimse ailesi, arkadaşı, üçüncü şahıs olabilir arkadaşlar. Aranıza böyle fesatlık sokan birisi de olabilir. Arasında bunun böyle bir şeylerin alışverişi var arkadaşlar. Aslında belki onunla bir iş yapıyorsa, belki ortaklı bir iş yapıyorsa bu iş konusunda da böyle bir karar alma aşamasına girmiş arkadaşlar. Burada bir ayrılma ve yollar ayırma noktasına gelmiş. Bakın bugün çok düşünceli gördüm bu kişiyi. Görüyor musunuz? Nasıl görünüyor suratı? Çok düşünceli. Bu siz de olabilirsiniz büyük bir ihtimal. Bir bitik, bir bitmişlik, böyle bir yılmışlık, bir bezmişlik var. Yani böyle bir görüşürseniz bir tartışma olacak arkadaşlar. Sizin aslında o kişiyle ilgili her şeyi görmüşsünüz, biliyorsunuz. Aslında o kişi yıkılmış, bitmiş. Aslında böyle o kişinin iki yakası bir araya gelmeyecek arkadaşlar. Burada böyle bir derin bir üzüntü içerisinde aslında sizinle böyle bir ağız dalaşı, aslında sizi de kaybetme korkusu, endişesi, kaygısını böyle çok net bir şekilde yaşamış arkadaşlar. Yani böyle siz ararsanız belki ters tepebilir, ego yapabilir. Burada arkadaşlar gerçekten manevi olarak böyle ruhen de, fiziken de, psikolojikman da böyle bu kişi büyük bir sıkıntıyı yaşıyor arkadaşlar. Yani böyle alma mazlumun ahını çıkar aheste aheste. Tanrım ben affetsem de sen affetme diyorlar ya arkadaşlar. Şu an bu durumu yaşıyorsunuz.
Daha önce böyle sizi çok suçlamış, sizinle böyle bir güç savaşına girmiş, irdelemiş, sizi böyle çok fazlasıyla çatışmış, sözünüz, lafınız ona çok fazla batmış ama sizin böyle tavrınız artık böyle çok net olacak. Çünkü siz de tavır olarak, bakış olarak, görüş olarak çok değişeceksiniz. Bu kişi böyle sizi ikna edemeyeceğini çok fazla biliyor. Yani önceden böyle garantiydiniz, cepteydiniz. Çeker giden kendisi, hataları yapan kendisi. Burada böyle menfaat yapan, yine her şekilde insanları kullanan kendisi. Şu an böyle ağlanacak halini gülmeye başlamış arkadaşlar daha doğrusu. Sizin haklılığınızı kabul edecek ve gerçekten sizin lafınıza gelecek. Etrafını göstermiyor. Belki internetten görüyor olabilirsiniz. Geziyor, dolaşıyor, tozuyor, keyifli olarak görüyor olabilirsiniz. Ama bu kişi gerçekten içten içe yıkılmış arkadaşlar. Kendini böyle gösteremiyor. Kendisini böyle hep egosunu yüksek güç sahibi olarak gösteriyor. Böyle bu hale düştüğünü görmenizi hiçbir şekilde istemiyor. Sizin bu halde onu görmenizi istemiyor. Aslında bir çöküntü, yıkıntı var. Aslında çevresine, etrafına göstermiyor ama bitmiş. Sizin davranmanız gereken noktalarınız var. Sizin onunla böyle yanınızda olmanız gereken noktalar da var. Aslında böyle bir kafasına dank etmiş arkadaşlar. Gerçekten burada bir kaygısı var. Her arada çocuk da varsa bir çocuk da yansımış arkadaşlar. Bir kız bir erkek de çıkmış ya da böyle kız kardeşiniz ya da onun çocuğudur ya da ortak tanıdığınızın çocuğu da olabilir. Bununla ilgili böyle bir canı sıkıldığı durumlar var, problemler var. Bir kısmını halletmeye çalışıyor. Bir kısmını da halledemiyor arkadaşlar. Çok karışık. Adım atma konusu da var. Burada bir adım atılacak ama çok böyle çok karışık. Siz bu kadar böyle sessiz kalmış, bu kadar gözyaşı dökmüşsünüz, bu kadar böyle entrika, bu kadar kötü enerji demek zorundayım arkadaşlar. Bir bayan var arkadaşlar burada. Böyle bir büyü var üzerinizde. Üzerinizde bir bayandan dolayı gelmiş arkadaşlar üzerinize. Bunu da belirtmek istiyorum. <clears throat> Biraz da tabağımıza bakalım. Biraz şöyle yapalım. Şöyle bir dursun. Şöyle bir niyetinize bakalım. Niyetiniz de gerçekleşecek arkadaşlar. Üzerinize kötü enerji demişken ben dökerken ona da baktım. Aslında bozdurmaya çalışıyorsunuz. Aslında böyle karşı tarafın maskesini görüyor bu kişi. Siz aslında ona da dua etmişsiniz. Şifalansın istemişsiniz. Aslında burada canınızı sıkan problemler bir kısmını da böyle halledeceksiniz. Siz şu an böyle sessizliğinizi bozmayın. O zaten böyle sıkıntıda, derin bunalımda. Siz sessizliğinizi sakın bozmayın. Zaten size böyle gelişi hakim. Aslında böyle konularda size çok fazla anlatacak. Burada çok net bir şekilde zaman da verebilirim. İki rakamı çıkmış. Ben bunu Şubat olarak yorumlamak istiyorum.
Size böyle bu kendiyle ilgili bir gelişmeler, bir adım, bir görüşme sağlanacak olduğunu görüyorum arkadaşlar. Ama sakın izin vermeyin kafanızın karıştırmasına ve buradaki ihaneti, buradaki yaşadığı durum gerçekten çok fazlasıyla böyle canınızı sıkmış. Bir boşanma durumu varsa bu boşanmanın ertelenme gibi bir durumu var. Bir adalet istiyorsunuz. Sizin yaşadıklarınızı yaşasın istiyorsunuz. Bu da olacak arkadaşlar. Ama böyle bu boşanmanın önünde bir o 11 vade çıkmış arkadaşlar. Böyle bir 11. aya kadar olabilir. Belki bir senenizi alabilir ama bu sağlanmayacak arkadaşlar. Kesinlikle şu an için boşanma olmuyor. Eğer adliye ile ilgili, boşanma ile ilgili böyle bir işiniz varsa, eğer hukukla ilgili bir işiniz varsa buradaki durumda yine bir 11'li vade içerisinde olacak arkadaşlar. Bunu da çok net bir şekilde söyleyeyim. Adalet olacak. Siz adalet istiyorsunuz. Belki önümüzdeki 11. ay içinde geçerli olabilir arkadaşlar. Bunun her şeyine, tilkiliğine, her şeyine böyle bir adalet istiyorsunuz. Aslında sizi böyle bir soymuş soğana çevirmiş, hem ruhen hem böyle maddi manevi sizi böyle dibe çekmiş. Ama ilahi adalet o kadar bir hakkından gelecek ki arkadaşlar. O dibe düşecek, siz yükseleceksiniz. Rabbimin gücü, kuvveti bakın şurada arkadaşlar. Çok net bir şekilde söylemek istiyorum. Bakın şurada da bir ayrım var ama bu ayrımı da böyle yokuşa sürülecek arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın canlarım.